Bocavirüs aslında yeni bir virüs değil, daha önceden de bildiğimiz bir virüs. Bir solunum yolu patojeni olarak geçiyor. Özellikle 2 yaşın altındaki çocuklarda üst solunum yolundan enfeksiyondan başlamak üzere ağır zatürreye kadar klinik bulgularla bize gelebiliyor. Diğer solunum yolu patojenlere benzer ateş, öksürük, burun akıntısı, halsizlik, onun dışında zatürre ilerlediyse hızlı nefes alıp verme, solunumda güçleşme, burun kanadı solunumu, nefes alıp vermekte zorlanma gibi bulgularla bize gelebiliyorlar. Bocavirüsü direkt normal testlerimizle tanıyamıyoruz. PCR dediğimiz ayrıntılı moleküler testlerimizle tanıyabiliyoruz. Diğer solunum yolu virüsleriyle benzer şekilde yine ortamın havalandırması, öksürürken dikkat edilmesi, ellerin yıkanması gibi önlemlerin alınması gerekiyor. Spesifik bir tedavisi yok, yani özel bir tedavisi yok bokavirüsü uyguladığımız. Bir destek tedavisi vermemiz gerekiyor. Hasta kötüyse yatırmamız gerekiyor ve yatırdıktan sonra da solunum desteğini sağlamamız gerekiyor. Sıvı alamıyorsa, beslenemiyorsa bunların desteğini sağlamamız gerekiyor. 2 yaşın altındaki çocuklarda özellikle ağır solunum yolu enfeksiyona, hatta ölümle sonuçlanabilen solunum yolu enfeksiyonlara neden olabiliyor. Diğer virüsler de aslında benzer şekilde kliniklere sebep olabiliyor. Ama özellikle bu bokavirüs dedirtecek bir klinik tablomuz yok. Dediğimiz gibi biz bunları ayrıntılı solunum yolu tetkikleri alıp öyle değerlendiriyoruz ve diğer hastalarla da benzer şekilde yaklaşıyoruz. Özellikle kış aylarında aslında pik yapıyor, diğer solunum yolu virüsleri gibi. Ama kış aylarında yine evet artan bir yük söz konusu. Diğer virüslerle beraber bokavirüsünün dolaşımı söz konusu. Bulaşıcı bir rahatsızlık. Özellikle ne zaman bulaşıyor? Öksürdüğümüz zaman etrafa yayılan damlacık yoluyla, yine ellerimizle direkt bir yere dokunduğumuz zaman oradan yine alabiliyorlar.